Gidelim hadi. Çok kuyruk oldu bence. Ben şuradan gidelim.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum ama siz beni sevmiyorsunuz. Niye abone olmuyorsunuz? Değil mi abi?
Evet.
Bir de ben buraya çok güzel bir kalp çizdim. Eğer onu da beğenenler abone olun.
Şuradan yavaş gireceğim ya. Çok yavaş, çok yavaş.
Arkadaşlar ben şimdi
0 0 0 0.
Arkadaşlar şimdi ben neredeyim bilmiyorum.
Aha şurada uyuyabilirim.
Ya anne.
Bakın şurada yatak yeri var, orada uyuyacağım.
Abi artık ben yapmak istiyorum. Sabah mı oldu akşam mı?
Tamir yeri var. Şurada ben hemen şunu 2 dakika tamir edeyim.
Arkadaşlar ben sizi sevmiyorum. Siz de beni değil mi? Ya abi arkadaşlarıma bir şey söyle bana olma.
Aa, boş ver, boş ver, bunu ben yaparım sonra.
Abi arkadaşlarıma bir şey söyle bana abone olma. Arkadaşlar ama ben sizi seviyorum.
Ben nereye gireceğim? Şimdi uyumak için. Uyumak istiyorum ya.
Arkadaşlar güzel olmuş mu kalp?
Neyse.
Güzel oldu.
Aha. Galaktik kontrast reklam yap.
O zaman ben de eve gidip geliyorum.
Ok. Dönme dönme.
Ben de geliyorum.
Mükemmel. Şunlar boş. Şunları doldur. Arka takıldım.
Arkadaşlar ben maalesef bu kalp çizmem lazım çünkü siz beni sevmiyorsunuz. Neyse ben gittim. Benim giremek var.
Ne onda?
Giremek var.
Ben buradan çıkıp geliyorum. Bak arka takılmış.
Karnabahar. Karnabahar.
Heh, çıktım. Şöyle gireceğim. Şöyle gireceğim.
Ha. Çıktım. Şimdi şu otoban, şuradan otobana gireceğim. Otobanda kardeşime verecektim ama mecbur karanlık. Normaliz.
Kızım ben gidip geliyorum hemen.
Aga be.
Emir geliyorum hemen.
90 varmış. Zaten otobandayız. Oğlum 90'ı geç 100 yaparım. Kazaya sebebiyat. Ne oldu, kazaya sebebiyat oldum. Şuradan birazcık yavaş git dediniz. Allah. Bak uzun farlar kapalı şu an. Şu uzun farları aç şöyle hemen. Gördüm ya. Saat 4. Burada 1 gibi gözüküyor ama doğrusu 4. Şurada doğrusu. Saniye olarak geçiyor. Dakika saniye gibi. O saniye bu arada. Kornayı kapattım ben. Haterlar bilmez. Dedi gel kutu yenmez. Evet, şuradan hemen kornayı açalım. Yanlış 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 yanlış. Şunlar çok uzun sürüyor ya. Burada korna.
Arkadaşlar.
Efendim.
Şimdi ben
Hemen.
resim yapalım, Brawl size göstereceğim. Çok güzel oluyor.
Resimci.
Ama arkadaşlar şimdi arkadaşlar var.
Kara sen de izliyorsan bu videoyu sese gel. Bak baba baba. Sese gel baba Pirro 31. Bu oyunun ismini ben değiştirdim. Aero hatırlamıyorum ya. Ben Baba Pirro 310 311 GST koydum ismine. Bak Baba Pirro 31 0. Şuraya bakın bak.
Vallahi saldım ben. Şurası da şerit diye de öldüm öldüm. 90 diyor. Oo, serbest. Bu 79 80'i zor giriyor.
Öyle diyor.
95 falan basar oğlum. 90 bas yuh. 90'ı geç sana.
Oh.
90 sınırını eşemiyor.
Allah belanı.
Ana. Yandım, onu geçmesin. Geçti, onu geçmedi ben de. Buraya çok yavaş gireceğim. İşte burası ben burada kalmıştım. Sanki o yüzden bırakmıştım soğan götürürken.
Daha ne götürdüğünü bilmiyorum ama.
Şurada falan o videoyu sildim tabii. Yani şuralarda, şu tam şuralarda kaldım. Şuraya geçtim, öyle kaldım vallahi. Bak tam buraya döndüm mü oradaydım.
Allah.
Heh, böyle kalmıştım, nereden geçeceğimi bilmiyorum. Aha yine aynısı var ya. İşte tam burada. Geri mi döneceğim? Nereye gideceğim ben? Bence feribota bineceğim. O yüzden buradan gideceğim.
Ben de buradan feribota gideceğim.
Ters yola girdik. İnşallah karşımıza birisi çıkmaz. Gece gece soktum be. Soktuğum zaman neyse. Saat 4. Oyunda 4. 277 bin dolar 66
TL'miz var.
Gel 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 sesi. Öldün öldün öleceksin. Servis mi? Şunu durunca ben ne yaparım? Ne götürüyormuşum? Zeytin. Benden bu kadar ama daha çok istediğiniz videoyu uzun olsun dediniz. Evet, video devam ediyor. Şuradan hemen şuraya alalım. Ne alalım bu sefer söyleyin. Ne götürmek istiyorum yoruma yazın. Ne götürün? Bunu da öbür videomda size söz götüreceğim. Hangi tırda istiyorsunuz yazın. Renault mu?